Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün renk günü yapacağım. O yüzden pazartesi gününe hazırlanacağım ve siz de hazırlanmak istiyorum. Hadi başlayalım. Bir tanesi var. İki tanesini getirmek zorundayım çünkü bir sürü bazen mor şeylerim var ve bunun içine sığmıyor. İlk önce bundan başlamak istiyorum. Mor şeyler değil. İlk önce bunun içine mor şey koyacağım. Yani mor bir kalem koyacağım. Mor kalem olarak bu var. Bu mora benziyor ama mor kalemim yok. Ve bu arada bir kalem daha da var ama bunu getiremiyorum. Bu burada dursun. Şimdi gelelim silgi. Silgim zaten bir tane var. O da bu. Hemen bunu yanına koyuyorum. Ya da bunu istediğim yere koyabiliyorum şu anlık. Ve zorunlu zorunlu bir tane de başlık kalemi alacağım. Başlık kalemi olarak bunu alacağım. Ve bunu buraya koyacağım. Bunun yeri burası. Tamam. Şimdi diğerine geçelim. Böyle şeylerim var. Bunlardan koyarım bence. O yüzden de alacağım bunları. Bir tanesi bir yere, bir tanesi bir yere. Birkaç tane sığarsa bunlara kalemlerimi koyacağım. Ama burası şimdilik bitti. Burayı yedek olarak kullanacağım. Haydi geçelim. Durun. Ben şunu getirmek istiyorum. Sığmıyor. Sığacağını zannettim. Ve diğer yarısına yapalım. Diğer yarısı renkli renkli olacak. O yüzden de doğru düzgün renkler seçelim. Her şey mor dedik ve buradan mor bir boya kalemimi alacağım. Bunu getiremiyorum bu arada. Ve koyuyorum. Bunu buraya koyacağım. Sen de güzel. Düzelteyim şunu şöyle. Bu artık yakına gidecek. Bunu kullanmıyorum. Mor bir şey mi koydum? Şimdi de mor kalemlerimi koyacağım. Tabii sığabilirse. İlk öncelik bunları koymak istiyorum ama bunlar sığmıyor. O yüzden de ben bunu bu kalem kutuya koyacağım ama onu daha geçmedik. O yüzden de bunu hemen yapalım. Neyse. Hangi kalemin koyalım dersek bunu istiyorum. Bu çok güzel. Bunu da böyle koydum. Mor bir şey de varsa onları da getireceğim. İki tane mor kalemim var. Bunu herkes pembe diyor ama mor derler ona. O yüzden de bu ikisini buraya koydum. Buraya da sanırım bir şey sığmayacaksa buraya da özel bir şey koyalım. Ya da devam edelim. Mesela şu mordan mor sığabilir mi acaba? Sığamaz. Hiçbir boğa sığamıyor. Tamam, burası da bu kadar olsun. Bu kalemlik hazır. Şimdi diğer kalemliğimize geçiyoruz. O da bu kalem. Şimdi buraya bir şey koymuyoruz.
Buraya sadece kalem boya falan koyacağız. En sevdiğim boyalardan koyacağım tabii ki de. Ben çok aşığım. Hadi şuna. Bu mordan çok aşığım ve çok güzel boya. Soft boyası gibi. İçine koydum şöyle. Ama görünmüyor şu an. Tamam. Buradaki keçeli kalemleri alalım. Keçeli sadece bunlar olmayacak. Diğer kalemlerim de olacak. Onları da koyamıyorum. Şükür koydum. Şimdi bu iki tane beğendiğim kalemi koyuyorum. Bunlar aynı dediğim gibi. Bunları da buraya koydum. Şimdi gelelim kuru boyalara. Kuru boya için bu ikisini buldum. Bunun ikisiyle boyayacağım. Koydum ve kalan son şey. Tabii ki de tahta kalemi. Bu renk bence daha yakın bir renk olduğu için bunu kullanacağım. Ve sanırım hepsi hazır. Buraya biraz koyduğum için özür dilerim. Çok az mor şeydi vardı. O kadar koyabildim. Ve hepsinin sonucu. İlk önce bunun sonucundan başlayalım. Diğer sonuç burada. Diğer sonucu da göstereceğim. Diğer sonuç da burada. Tabi bu beyaz boyuyor. Bunu çok kullanmayacağım. Kapatalım. Sana geldik. Sadece bunun burasını göstereceğim. Ya da içini göstereyim şöyle. Ve bugün de bu kadardır. Bu video şeyleri tam 5 günlüğüne yapılacak. Bay bay.